Merhaba arkadaşlar. Ali Aras'la bugün bir tane kutu oyunu oynayalım dedik ve bunu da size çekeceğiz. Hadi aç bakalım. Hangi kutu oyununu oynasak acaba? Ali Aras'ın burada bir sürü kutu oyunları var.
Ben bunu istiyorum.
Şimdi buradan dedektif olanı seçti. Hadi çıkar bakalım. Çıkarabiliyor musun? Yardım edeyim mi? Bunları da koyalım gene yerine. Getir bakalım. Açalım kutumuzu. Evet. Hadi bakalım. Önce istersen puzzle'ını yap. Bakın arkadaşlar, böyle bir puzzle'lı olan bir oyun. İçinde bir sürü farklı farklı resimler olan.
Anne, bu nasıl bir oyundu? Ben oynamadığım için unuttum.
Unuttun mu? O, evet, bayağıdır arkadaşlar Ali Aras'la oyun oynayamıyoruz evde. Çünkü Ali Aras babaannesinde kalıyor. Böyle hafta sonları ya eve getiriyoruz ya da biz orada kalıyoruz. O yüzden tabii ki de oyuncaklarını biraz unutmuş olabilir. Şimdi buraya geldiğinde dedi ki bana kutu oyunu oynayalım. Anneciğim çok özledim ben kutu oyunlarını dedi. Dedim tabii ki de oynayalım. Oynamışken de hatta dedim bir video çekelim arkadaşlarına.
Anne, sonra da Lego oynayalım mı?
Efendim anneciğim? Tabii ki de. Hadi sen diz devam et.
Ben Lego oynamayı çok seviyorum.
Böyle evet aşkım. Böyle puzzle'ın üstünde değişik resimler olan ve burada resimlere ait kartları bulunuyor.
Anne, bir kağıt çekiyorsun, oradan aynısını bulacağım.
Evet, Ali Aras da kısacası anlattı.
Şuraya da zili koyalım.
Evet, bulunca da ne yapıyoruz? Zile basıyoruz.
Şunu
Bulduğumuz yeri gösteriyoruz. Şimdi hemen puzzle'ı tamamlayalım. Değil mi Ali Aras?
ama biri bularsa o zile basacak.
Evet, kim buluyorsa zile o basacak. Şimdi Ali Aras'la birlikte biz beraber oynayacağız. Hangimiz önce bulursak zile basacağız.
Önce ben yapmak istiyorum.
Şimdi bir saniye. Önce kartları ayıralım. Şimdi arkadaşlar bu puzzle'ın arkasında böyle küçükler için de resimler var. Büyükler için olan da burası. Biz artık küçük tarafını yapmıyoruz. Büyük tarafını yapıyoruz. O yüzden
Eskiden küçüktüm, o yüzden ben küçük tarafını yapıyordum.
evet, çok doğru söyledi. Şimdi artık büyüdüğü için Ali Aras'ın büyük resimler yapıyor. Yani böyle büyük sayılarda olanları yapacağız. Hemen
Oo, <laughs> bu bundan mı?
evet, şimdi bu büyük sayılı olanları hemen ayırıyoruz.
Ben çek ama ben bunu aldım.
Ama önce karıştırmam gerekiyor. Şu küçükleri bir çıkaralım bu karttan. Normalde biz bunları çok güzel topluyoruz. Ali Aras arada böyle çıkarıp dağıtıyor.
Anne, bu bundan mı?
Evet aşkım, ondan.
Bu bundan mı?
Şu tekli olanlar bundan değil sadece.
Bakalım. Hı?
Büyük sayıların hepsi bundan.
Tekli olanlar bulunur mu?
Evet, tekli olanlar buradan değil.
Küçükler de sadece az var değil mi?
Evet Ali Aras'ım.
Ben eskiden nasıl oynuyordum ki?
Niye? Beraber resimleri bularak oynamaya çalışıyorduk. Hem resmin hangi neye ait olduğunu anlamaya çalışıyorduk.
Oo.
Beraber onlara bakarak çok güzel oyun oynuyorduk seninle. Buradaki her özgeyi tanımaya çalışıyorduk seninle. Değil mi?
Teter. Evet.
Ali Aras böyle kutu oyunlarını çok seviyor.
Bak arkadaşlar bakın burada bir sürü oyunum var.
Evet, burada bir sürü kutu oyunları var Ali Aras'ın. Böyle arada çıkarıyoruz. Birer tane oynuyoruz.
Burada da karışık.
Bazen <laughs> evet, bazen de hepsini çıkartıyoruz. Hepsiyle oynuyoruz. Tamam, burası bitti. Onları da ver buraya.
Hay ben ona kal.
Kalsın mı? Onu mu bulacaksın?
Evet.
Peki.
Şimdi ben buluyorum.
Aa, bak orada da varmış. Ben bunu görmedim. Buradakileri görmemiştim.
Bu.
Evet, o da var.
Anne ben şimdi buluyorum.
Annem. Şimdi.
Ben bunu gördüm. İşte burada.
<laughs> Tamam. Başka var mı? Ne var? Mesela bana da söyle. Ben de bakayım.
4.
Ha, şimdi Ali Aras kendi kazanmak için hepsini kendi bulmuş, bir resim almış. Hangisi var diye de bakmış. Şimdi hızlı hızlı bulup kendisi bulmaya çalışıyor. Beni geçmeye, yenmeye çalışıyor arkadaşlar. Ama ben şimdi o kartın üstünde hangi resimler varmış bakacağım. Hemen ben bulacağım Ali Aras'tan önce.
<laughs>
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum. Ne vardı acaba o resmin üstünde?
4.
4. Sanki karbotu vardı.
Karbotunu.
Evet.
Karbotunu ben yaptım.
Hani nerede karbotu yaptın? Sen kar.
Ben bunu dedim.
Tamam, o karbotu değil ki.
Karbotu yoktu.
Bakayım kartın üstünde sanki karbotu var. Evet bak var karbotu alttaki. Evet. O karbotu. Ve ben onu buldum.
Ben
Basayım mı zili?
bak. Ben şimdi
Bak burada.
bunu bulacağım.
Bakın arkadaşlar, buldum karbotunu.
Ben bunu buldum işte.
Aa, onun ismi neydi Ali Aras?
Dedemde bir sürü var.
Evet. Neydi onun ismi? Hatırlayabildin mi?
Ben de hatırlıyorum.
Elektrik anahtarı mıydı? Neydi?
Bence elektrik anahtarı.
Tam ben de hatırlayamadım.
Dedem gelsin söylesin mi?
<laughs> Yok. Tamam. Başka ne vardı? Üstünde bir şey yok başka. Hadi bakalım. Ben çekiyorum kartı.
Dördü.
Aa, 4 var. Pardon, ben 4'ü unuttum. Hangi renk 4?
Kırmızı.
Hemen ben bulacağım şimdi.
Ben bulacağım.
Ben bulacağım, ben bulacağım, ben bulacağım. Siz görebiliyor musunuz? Sanki ben gördüm. Gördüm. Siz gördünüz mü? Evet. Bak ya. Ali Aras benden önce bastı ama ya.
<laughs> Tamam.
<laughs> Şimdi ben çekiyorum bir kart.
Buraya koy.
Bakın benim çektiğim kartta
Ne var?
bir tane topaç var.
Buldum.
Evet. Pardon, iki tane. Yanlış söyledim. İki tane topaç var. Başka nerede var? Bakalım, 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 bakalım. Siz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Siz de bulabildiniz mi? Bulduysanız yorumlara yazın. Çünkü biz de o yorumlara bakarak mutlu oluyoruz. Ve ben buldum.
Bas.
Evet, şimdi bir tane daha kart çekiyorum. Bakın.
Ben çekecek.
Tamam. Aa, pardon. Hadi sen bak, sende kalsın kart. Sen göster. Tam senlik bir kart çıktı Ali Aras. Ne var üstünde? Önce isimlerini söyle.
Beton mikser, değişik bir traktör ve tal.
Tamam.
Tam buldum.
Aha. Tartıyı buldu. Zile basmadı. Evet. Şimdi başka ne vardı? Şu muydu?
Evet.
Evet. İkinci araç da buydu.
Bak.
Bir de beton mikseri var. Beton mikseri nerede?
Ben onu bir yerde gördüm. Ama buralarda bir yerde.
Öyle mi?
Ama
Bakalım nerede? Siz görebiliyor musunuz? Bakalım. Oo. Bakalım nereden? Aa, bulamadık ya. Bir türlü göremedik.
beton mikserini ben burada dün görmüştüm ama.
Oh. Burada bir yerdedir ama şu an çok hızlı bakıyoruz ya, böyle hemen bulacağız diye.
He, belki ben bunu yanlış gördüm.
Ha, belki de.
Ama nerede?
Belki bu da bu arka sayfada.
Oo. Yok, arka sayfasını değil anneciğim, o buranın. Oyun.
Onu bulmayalım ya.
Ama <laughs> ay.
Aa!
Aa, buldu Ali Aras beton mikserini. Evet. Harika gidiyorsun Ali Aras. Hepsini buluyorsun ya.
Hadi.
Ben çekiyorum.
İki tane aldım.
Aha, bana dörtlü kart. Bakın, sarı otobüs, 8 sayısı, yeşil soğan, taze soğan, bir de üçgen levha.
Otobüs nerede?
Bu levha ne anlama geliyor Ali Aras? Bakalım bilebilecek misin?
Otobüs nerede ama? Otobüs
Tamam, bakacağız Ali Aras. Şurada bir levha var ya. O levhada hangi anlama geliyor?
yok, bozuk oldu. Ne? Daire mi? Daire yol mu? Ama burada yok, yoksa şey,
Bakalım bakalım.
otobüs yok mu? Otobüs nerede?
Otobüs nerede? Otobüs var. Otobüs ben görmüştüm. Yaptık ya biz bunu Ali Aras. Çok var onlardan ama biz şu anda çok acele ediyoruz ya, bulamıyoruz bence.
Bu otobüs değil.
Buldum. Basıyorum.
Nerede buldun?
Bak burada.
Ay, önümdeymiş.
Evet.
Başka ne var?
Soğan var. Taze soğan.
Taze soğan.
Onu da görmüştüm ben biraz önce.
Ben de görmüştüm.
Hemen ben bulacağım şimdi. Bakalım bakalım bakalım. Taze soğan nerede? Taze soğan nerede?
Nerede görmüştüm?
Ben de bilemedim ki şu an nerede görmüştüm. Çok yakında bir yerde görmüştüm.
O zaman senin
Buldum buldum buldum. Bakın arkadaşlar, taze soğan da burada.
Aa, bu böyle oyun değildi.
Aa, ne oldu? Kaybedince oynamaktan vaz mı geçtin?
Hayır.
Heh, söyle.
Şeymiş.
Neymiş?
Hatırladım ben.
Aa, hatırladın mı?
Bak. Bizim önündekiler biz basacağız. Bizde olmayan kartı yine koyacağız. Tamam mı?
<laughs> Evet arkadaşlar, Ali Aras yavaş yavaş oyunun kurallarını dışına çıkmaya başladı.
Öyle diyor.
Evet, o yüzden biz tekrar Ali ile devam ederken oynamaya sizinle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.